Bu fotoğraf bence Türkiye'nin bu konudaki en iç acısı yaratabilecek fotoğraflarından bir tanesi. Ciddi bir kapasiteye sahip olabilecek bir ozanın, belki de bilmiyoruz, kader derseniz belki de gözleri görseydi ozan olmayacaktı. Pardon. Ama hayatını zor bir şekilde idare etti. Ve çevresindeki pek çok güzelliği göremedi. Belki bizden daha iyi hissetti ama büyük acılar içerisinde yaşadığını tahmin ediyoruz. Çiçek aslında yoktu. Öyle bir hastalık yoktu. Böyle bir aşı sonradan çıkartıldı ve işte insan sağlığını şöyle etkiledi, böyle etkiledi gibi efsanelerden arınarak baktığımızda açıkçası çiçek hastalığından etkilenmiş bir nesil bizlerin tabii sizlerin genç arkadaşların büyük dedeleri ama bizim gerçekten dedelerimizin nesliydi ve biz bunları yakından görerek büyüme fırsatını bulduk. Çiçek bozuğu denen yaraları büyüklerimizin yüzünde gördük biz. Bu nedenle uzaklaştıkça gerçeklerden yalanlara inanma kapasitemiz arttı. Özellikle erişkin aşılamasında bu komplo teorileri iyice ayyuka çıkıyor. İnsanlara sorduğunuzda çalışmalarda çocuklarını aşılattıklarını ama kendilerine aşı yapılmasının gereksiz olduğunu söylüyorlar. Neden? Çünkü erişkinler hasta olmaz, bunlar erişkinde hastalık yapmaz ya da bende yan etki yapabilir gibi bahaneleri var ama çocuklarını aşılatmamayı pek çok insan göze alamıyor. Neyse ki. Yapılan yeni kampanyalar ve bilgilendirme çalışmalarıyla aslında erişkinlerin de aşıya ihtiyaç duyduğunu artık günümüzde kabul etmememiz mümkün değil. Peki erişkinler hangi hastalıklardan etkilenebiliyor ya da hangi hastalıklardan koruyabiliyoruz erişkinleri aşıyla? Difteri, boğmaca, tetanoz meşhur hepimizin bildiği karma aşı. Karma aşı evet çok iyi, çocuklukta yapılıyor bize ama erişkinlikte bunun bağışıklığı gidiyor olabilir. Yani 20'li yaşlarınızdan sonra tetanoz olup ölebilirsiniz. Yine bir dedeyken boğmaca olup bebeğinizin, torununuzun ölümüne neden olabilirsiniz. Size bir şey olmaz ama yeni doğmuş bir bebek sizin yüzünüzden boğmacadan ölebilir. Bir büyük için olabilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Difteriyi görmüyoruz ama bu görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Aşı tereddütü arttıkça vaka sayıları artacaktır. Çünkü bu bakteri hala dolaşımına devam ediyor olabilir. Kızamık, kızamıkçık, kabakulak duyarlı erişkinlerde çok da güzel hastalık yapar. Hem de ağır geçer, hem de daha risklidir. Çocuklardan daha fazla ciddi sorunlar oluşturabilir.
Grip aşısı hele değer kazanmış bir aşı Covid'le beraber. Biz grip aşısı Türkiye'ye gelirdi. Biz annelerimize babalarımıza yaptırırdık. Kendimiz olurduk sağlık çalışanları olarak. Ama hiç kimse yapmazdı. Hatta pek çok sağlık çalışanı ailesine yapmaktan tedirgin olurdu. Bu sene herkes grip aşısı için sıraya girdi. Neden? Çünkü ölen büyüklerimiz oldu. Biz duymasak da çevremizde başka birilerinin bir viral hastalıktan ölebileceğini ve gripten de aslında ölmemeleri gerektiğini öğrendik. Yine zatürre aşısı belli gruplar için çok önemli, ciddi hayat kurtarıcı. Bunu biz öğrenciyken, asistanken fark ettik. Ege Üniversitesi'nde çok kıymetli bir hocamızı pneumokok sepsisinden kaybettik. Dalağı alınmıştı ve zamanında aşısı yapılmamıştı. Çok kıymetli bir insandı. Hala çalışıp ülkesine hizmet edebilecek birisiydi. Rahmetli Menteş hocamızı bu şekilde bir nöbetimde menenjitle geldi, sepsisle kaybettik. Bunun acısı içimizdedir ve bunu yaşayanlar bilir sadece, çevresinde kaybedenler bilir. Su çiçeği erişkinde, immünsüpresifte yine hastalık yapabilir. Su çiçeğini görüyoruz ülkemizde bol bol. Zona hastalığı erişkinler için, yaşlılar için ciddi bir sorun. Kanser aşısı diye halk arasında bilinen HPV aşısı yine çok kabul görmemiş ama aslında bir kanserinizi eleyecek çok önemli bir aşı. Bu konuda bir farkındalık ve bilinç yaratılması gerekiyor. Onun yanı sıra menenjit aşıları da çok çok önemli korunma açısından yine uç yaş gruplarında yaşlılar da bunun içine girmekte. Peki erişkinler neden bağışıklansın? Hani ben erişkin sağlıklı bir insanım, benim bağışıklanmama gerek yok diyebilirsiniz ama bazı hastalıklar erişkinlerde daha sorunlar oluşturur. Bunlardan bahsettiğimiz zona mesela erişkin aşısıdır. Grip, zona, zatürre gibi hastalıklar bunların başında gelmekte. Yine sadece ergen ve erişkinlere uygulanabilen aşılar vardır. Ve yaşam tarzı, meslek, sağlık koşulları, ek hastalıklar gibi nedenlerle erişkinlerin de bazen tekrar aşılarla buluşması ya da bu aşılarla hastalıklardan korunması gerekiyor olabilir. Erişkinde neden bağışıklanma? Bu şey çok hoşuma gidiyor. Bu yaştan sonra kaba kulak olacak halimiz yoktu. Lenfoma olduk doğal olarak ama lenfoma evet, kaba kulak da olabilirdiniz. Çok rahatlıkla geçirmemiş bir birey erişkinlik çağında ciddi, ağır bir şekilde kaba kulağa yakalanabilir. Yine aşıyla önlenebilir çocukluk çağında aşılaması yapılan hastalıkların erişkinlikte bağışıklığını yitirmesi. Bunu özellikle difteri, tetanoz, boğmacada görüyoruz. Pek çoğumuz aşılandık ama bir çalışmada yine üniversitemizde yapıldı bu çalışma, bir test çalışmasıydı. Pek çoğumuzun aslında difteri, boğmaca ve tetanoza karşı kanımızda yeterli antikor bulunmadığını öğrendik.
Ve tekrardan hekim çevresinde bile tetanoz aşısının aslında eksik olduğu fark edildi. Neyse ki günümüzde iş sağlığı ve güvenliği yasalarının yürütülmesi sayesinde artık tüm işe girenler, çalışanlar, sağlık çalışanları bu konuda aşılanmaktalar. Tetanozdan ölünmez. Yani aşıyla korunabilen bir hastalıktan ölmek çok acı bir şey. Hele bir sağlık çalışanı için inanılmaz bir şey. Dediğim gibi insanlar yine çocukluk çağındaki aşıları yapılmış ama eksik yapılmış, yanlış uygulanmış, buna karşı bağışıklıkları gelişmemiş olabilir. Bu nedenle erişkinde aşılanır. Ve erişkinler aşılanırsa sağlık kuruluşlarına başvuru azalır, ölümler azalır, antibiyotik kullanımı ve hastaneye yatışlar azalır ve yaşlıların yaşam kalitesi daha iyi olur. 60 yaşın altında normal halkta grip aşısı, tetanoz, difteri, su çiçeği aşısı ve kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısını öneriyoruz. Yine 45 yaşın altında da HPV aşısı dediğimiz human papilloma virüs, serviks kanseri aşısı, kanser aşısını hem erkeklerde hem kadınlarda önermekteyiz. Bunun yayılımını engellemek adına ciddi bir çünkü kanser bölümünü oluşturmakta rahim ağzı kanseri dediğimiz hastalık. Aşılama çok soğuk bir şey. İnsanlar erişkin olunca biraz daha korkuyorlar. Ben de sevmiyorum intramüsküler enjeksiyonu. Yani gerçekten korkuyorum, kaçabilirim bile. Ama her aşıya ilk önce gidiyorum. Bahçıvan amca yapacak bile olsa en önde ben gitmek zorundayım. Çünkü enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak en çok hastalıklarla ben karşılaşıyorum. Evde ciddi bir diyabetik eşim var. Yaşlı annem babam var. Maligniteli kayınvalidem, kayınpederim var ve ben bunların benim yüzümden hasta olmalarını istemiyorum. Bu nedenle aşılama, hocamın da dediği gibi kendinizin dışında ailenizi ve toplumu korumaktır ve erişkin aşılaması da çocukluk aşılamasının bir devamıdır. 60 yaş üzerinde ise meşhur grip, zatürre aşıları ve su çiçeği ve zona aşılarını ihmal etmemek gerekiyor. Zona aşısı henüz Türkiye'mizde yok ama yakın zamanda geleceğini biliyoruz. Covid araya girdi. Şimdi gelelim COVID-19 aşısına. COVID-19 aşısı için ülkemizde iki seçeneğimiz mevcut. Diğer seçeneklerin de ülkemize geleceğini ve sanırım Eylül ayı civarında da yerli inaktif aşımızın piyasaya çıkacağını düşünüyoruz. Şu anda elimizde iki aşı var. Biri Çin aşısı diye bildiğimiz inaktif virüs aşısı, ölü bir virüs içeriyor. Diğeri de BioNTech Alman aşısı olarak bildiğimiz hücrenin içinde kendi proteini sentezleterek aktif bağışıklığı tetikleyen bir aşı. İlginç bir aşı yöntemi ama aslında üzerinde yıllardır çalışılmakta olan ve pek çok başka hastalığın da tedavisine çığır açacak bir yöntem.
Yani mRNA uygulaması yeni gelişen bir şey değil. Bu sadece COVID-19'a geliştirildi. Bu nedenle aslında çok da hızlı çıktı. Normal şartlarda insanların bir aşı geliştirmesi, insanlığın bir aşı geliştirmesi 10-15 yılı bulurken şu anda günümüzde zaten septik bakan gruptan bir tanesi nasıl bu kadar hızlı bu aşı üretildi diyor. Aslında bu aşının hızlı üretilmesinin pek çok sebebi var. Birincisi acil kullanım onayı verilerek faz 3 süresi kısaltılması. Faz 3 süresini kısalttığın zaman uygulanan insan sayısı azalmıyor. Sadece takip süresi azalmakta ve bu da pandemi döneminde olduğumuz için yine yaklaşık bir 18 ay 12 ay civarına indirildi. Ülkelerin kendi uygulama kurumlarının onayıyla. Bu çok önemli bir şey. Covid-19 aşısı ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim hızlı gelişmesiyle ilgili. İkincisi teknoloji biliniyordu. Yani inaktif aşı üretme teknolojisi çok kolay. Zaten hepatit A aşıları üretiliyor ve kullanılıyor. Ülkemizde satın alınıyor. Bunun gibi pek çok aşı vardı aslında ve inaktif aşıyı üretivermek çok kolaydı. Tabii ki bunun güvenliğini ve diğer tedbirlerini almak biraz zaman aldı. Bunun dışında mRNA aşısıyla ilgili söyleyeceğim şey de hızlı ve güvenilir bilgi paylaşımı, ülkelerin kaynaklarını bunlara hızlı aktarması ve gönüllülerin iyi takibiyle ve hastalığın da pandeminin devam etmesi nedeniyle hızla onay alarak piyasaya girdi. Her iki COVID-19 aşısı ülkemizde bulunan zayıf yan etkileri var. Açıkçası en çok yan etki yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı gibi yan etkiler. Bunlar çok kolay tolere edilebildi. Her birimiz uyguladığımız için sağlık çalışanları olarak bunların son derece rahat tolere edilebilir yan etkileri olduğunu söylemekte hiç güçlük çekmiyorum. Yine üniversitemizin yaptığı çalışmada da biz gördük ki yan etki olasılığı 4'te 1'in altında. 4 kişiden bir tanesi yan etki görüyor. Bunlar da çok hafif yan etkiler ve hastaneye başvuru gerektirecek yan etki olasılığı bizim hastanemizde aşılanan 1053 kişinin içerisinde %1'in altındaydı. Yani bir yan etki nedeniyle bir doktora başvurma gerektirecek kadar ağır yan etkiden bahsediyorum. Yine de alerjik reaksiyonların olabileceğini akıldan çıkarmamak lazım. Aşılanma alanındaki uyarı önlemlerini dikkate alarak ardından gelişebilecek her türlü yan etkiden de yine en yakın sağlık kuruluşuna başvurup ben aşılandıktan sonra bunlar gelişti diye bu şüpheyi bildirmemiz önemli.
Şimdi en çok gelen sorulardan bahsedelim kısa kısa. Aslında bu soruların her biri Sağlık Bakanlığı'nın COVID-19 aşısıyla ilgili sitesinde mevcut. Hangi aşıyı olmalıyım? Ulaşabildiğiniz ilk aşıyı en kısa zamanda olun. İlk tavsiyemiz bu. Ama bağışıklığı biraz daha kuvvetli olmasını istediğimiz grupta biz BioNTech aşısını tercih ediyoruz. Ama diğer taraftan alerjik potansiyeliniz varsa da Sinovac aşısı BioNTech'ten biraz daha güvenli. Ama ikisinin de hastalıklardan ölümü çok ciddi oranda azalttığını biliyoruz. Artık bu aşılar Covid zamanıyla ölçüyoruz. Covid zamanıyla bir yıl çok uzun bir süre. 1000 yıl gibi falan. Covid zamanıyla ölçtüğümüzde bu aşılar artık bayağı tecrübe edindiğimiz aşılar oldu. Bu nedenle diyebiliyoruz ki aslında bunlar sizi hastalıktan anlamlı derecede koruyor. Koruyuculuk ne zaman başlar? Her iki aşıyı da ülkemiz 28 günlük iki aşı dozu programıyla yaptı. Ülkelerin kendine göre doz programlaması oldu. Her ülkede farklı olabilir bu. İkinci aşıdan en az 14 gün sonra koruyuculuğun başladığını biliyoruz. Ancak 14 gün geçse bile maske, mesafe, hijyen bizim için en önemli korunma yöntemleri olmaya devam ediyor. Çünkü aşıların varyant suşlarla karşılaştığında nasıl etki edeceği konusunda kesin bilgimiz yok. Peki aşıdan sonra antikor baktırmalı mıyım? Bireysel olarak baktırmanıza gerek yok. Size hiçbir şey vermeyecek. Ancak kitlesel çalışmalarda bu antikor düzeyinin ne derece anlamlı olup olmadığı takiplerle belki ortaya konabilir. Bunun dışında kişisel olarak antikorunuzun negatif çıkmış olması sizin bağışıklık geliştirmemiş olduğunuz anlamına gelmeyebilir. Antikorunuzun en yüksek düzeyde çıkması sizin bu hastalığa karşı koruyucu olduğunuz anlamına gelmeyebilir. Bu nedenle güvenmemeye devam ama aşıların olması hastalığımızı hafif geçirecek. En azından bunu çok iyi biliyoruz. Peki aşı beni ne zamana korur, kadar korur? 6 ay sonra bir daha aşı yapacak mısınız? Ondan sonra ne kadar sürecek aşılama programı bilmiyoruz. Şu anda önerilen bir prospektüs de yok. Bilmiyoruz. Bir yıl gibi bir planlama olduğunu biliyorum. Ama şu bir gerçek ki toplum aşılaması arttıkça, toplumda aşılananların sayısı arttıkça bizim bu sık aşılanmaya da ihtiyacımız azalacak. Bu nedenle önemli olan toplum aşılanması. Sağlık çalışanı değilseniz COVID-19 geçirdikten 6 ay sonra aşı yapılabilecek size. 6 ay boyunca aşı geri ödemesi olmuyor. Ama sağlık çalışanlarında yüksek risk nedeniyle 1 ay sonra COVID-19 enfeksiyonundan aşılama öneriliyor. 2 doz da kesiliyor. Peki ikinci dozumu başka bir şeyle olmak istiyorum. Birinci dozumu oldum. Çok ciddi durumlar dışında, ciddi bir immünoloji hekiminin tavsiyesi dışında, ciddi bir alerji sonrası dışında asla bir aşıdan sonra diğer bir aşıyla ikinci dozu önermiyoruz. Zaten uygulamaya da izin vermiyor sistemler.
Bunun gibi çok önemli soruların ayrıntılı ve açıklayıcı cevaplarını Sağlık Bakanlığı'nın Covid aşısıyla ilgili sitesinde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Yine hastanelerimizin aşı polikliniklerinden mümkün olduğunca bilgilerinizi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum.